Artık gerçekten ipin ucu epey kaçmış. Salgınla mücadelede gerçekleri gizleyen, yeterli önlem almayan kendileri değilmiş gibi önce bilim kurulunu, peşinden de vatandaşı hemen suçlayıverdiler. Ve canıyla uğraşan vatandaşımız adeta ölürken bile suçlu ilan edildi. Ben buradan açıkça şu soruları soruyorum. Bakın, bu vaka sayısı baştan açık ve şeffaf bir şekilde açıklansaydı vatandaşlarımız bu konuda gerçekleri görerek daha dikkatli olurlar mıydı, olmazlar mıydı? Bu soruya bir cevap versinler. Hala bakın yaygın bir şekilde Covid testi yapılmıyor. Bunun kararını, bu Covid testinin yaygın yapılmamasının kararını bilim kurulu mu verdi, vatandaş mı verdi, yoksa siz mi verdiniz? Hastayla yakın temas edenlerde eğer semptom yoksa test yapmıyorlar biliyorsunuz. Belki pozitif, belki taşıyıcı, yapılmıyor. Ateşin var mı? Öksürüyor musun? Yok. Tamam, sana teste gerek yok. Peki bunun kararını bilim kurulu mu verdi? Bu halk mı verdi? Yoksa siz mi verdiniz? Şehirlerin farklı noktalarında hastanelerden bağımsız test istasyonları kurun dedik ve bunu yapmadınız. Bağımsız test istasyonları, kolay erişilebilir test istasyonları kurun dedik. Yapmadılar. Bunun kararını bilim kurulu mu verdi? Vatandaş mı verdi yoksa siz mi verdiniz? 1 Haziran'dan sonra önlemleri iyice gevşettiniz. Bunun kararını kim verdi? Bilim kurulu mu verdi? Bu halk mı verdi? Ben cevap vereyim arkadaşlar. Bakın bu soruların cevabını ben vereyim. Bu sistemle ilgili konularda bu Cumhurbaşkanlığı, partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde kararları bir bakan bile veremiyor. Bitti artık. Bakanlar kendi alanlardaki konularda konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla diye söze başlıyor. Şu an ülkemizde arkadaşlar koronavirüse karşı, bu salgına karşı alınmayan tüm önlemlerden kimin sorumlu olduğunu herkes biliyor. Bunu yıkamazsınız bu sorumluluğu. Ne bilim kuruluna yıkabilirsiniz, ne vatandaşa yıkabilirsiniz. Sorumlusu belli.